Merhabalar, merhabalar. Ve bugün bir açılım yapmak istedim. Ve şöyle bir soru soracağım tarot kartlarıma. Yeni bir aşk kapıda mı? Geliyor mu? Yeni bir aşk geliyor mu? İnanın ki o kadar çok bekleyen var ki <laughs> yeni bir aşkı. Bir bakalım, onlar için bir açılım yapalım. Yeni bir aşk kapıda mı, geliyor mu? 4 tane seçenekler söz konusu. 1, 2, 3, 4. Bugün 4 şart çalışacağız. 4 seçenek, 4 kart açacağım. Tarot kartlarımızı. Bakalım yeni bir aşk size doğru geliyor mu? Gelmiyor mu arkadaşlar? Siz de istediğin bir aşk düşünün lütfen. Varsa bir aklınızda bir şey, bir hayal kurun. Bakalım tarot bize ne cevap verecek? Bakıyoruz. Yeni bir aşk kapıda mı? Arkadaşlar böyle bir soru cevap veriliyor bugün. Evet, hayal ettiğin gibi, bakın sizin hayal ettiğin gibi bir başlangıç söz konusu. Evet, evet, bir tutan arkadaşlar mükemmel. Siz nasıl bir hayal ediyorsunuz? Yeni bir başlangıç, çünkü yeni aşka bakıyoruz. Yeni bir başlangıç, evet, olacak mı? Evet, en yakın zamanda. Şöyle söyleyeyim, yazın diye düşünüyorum. Bakın 6. 7. aylarda yeni bir başlangıç söz konusu, yeni bir aşk geliyor. Ani, hızlı, hızlı, yıldız her zaman hızlı gösterir, hızlı giden bir şey, güzel giden bir şey, parlak, hoş bir ilişki ve çok düzgün, çok oturaklı, çok hareketli olmayan, hani böyle saçma sapan olmayan bir ilişki söz konusu. Yani birinci tutan arkadaşlara kutlarım. Kim aşk bekliyorsa, kim aşk arıyorsa mükemmel bir cevap. Öyle söyleyeyim. İkinci cevap, yeni bir aşk kapıda. Ay bugün ne güzel açılımlar yapıyoruz. Süper. Kesinlikle evet. Ve uzun zaman beklediniz. Bakın siz beklediniz. Siz aşkı aradınız. Aşk için çalıştınız. Aşk için hayat, yani böyle bir arzuladınız çok. Çok arzuladınız bakın. Yani buyur bir aşk gelsin. Benim hayatımı bir şenlendirsin. Yani evliliğe giden bir aşk söz konusu bir. Uzun bir ilişki, evlilik, yani mutluluk, bir aşka doğru yol açıyorsunuz. Onun için hiç düşünmeyin, karamsal karamsal bir aklınıza getirmeyin. Kesinlikle bir büyülücü bir aşk var. Çok uzun beklediğiniz bir aşk kapıda arkadaşlar diyelim. Burada da çok uzun süre beklemeyeceksiniz. Üçüncü cevap.
Üçüncü tutan arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Yani siz daha önce terk edildiniz diye düşünüyorum. Bakın, bir ayrılık söz konusuydu. Ya siz bıraktınız ya o, yüksek ihtimal o sizi terk etti. Kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Cinsiyete bakmıyoruz. Burada bir ayrılık vardı. Yani sıfırda hayat başlama, ayrılık, yani zor zor bir dönem geçirdiniz diyelim. Yeni hayatını kurdunuz, yeni bir denge buldunuz, yeni bir yaşam döngüsü başladı, bir yaşamaya başladınız diyelim. Zor mu? Zor. Bir yolculuk var, bir yolculuk olacak sizin için. Yolculuğunun aracılığıyla hayatınıza biri girecek. Bakın, orada bir tanışma, orada bir sosyalleşme, orada bir muhabbet sizin hayatınızda yeni birinin girişi olacak. Yolculuğu bekleyin. Yolculuk, yolculuk var. Yolculukla beraber bir muhabbet söz konusu oluyor. Bir ilişki başlangıcı diyelim. Üçüncü cevap da iyi valla. Dördüncü cevaba bakalım. Burada kalp kırıklığı vardı, gözyaşı vardı, aldatma olabilir veya aldatmaya benzer bir şey. Çünkü çok üzüldünüz, çok ağladınız, kahroldunuz arkadaşlar. Resmen yani şöyle söyleyeyim, son dönem çok kötü geçti sizin için. Çok üzüldünüz, çok ağladınız, çok sıkıntılı bir dönemde. Ama yani şöyle söyleyeyim size, dört vakitte. 4 vakit, bakın 4 vakit, 4 ay olur, 4 gün olur, 4 hafta olur ve 2024 olur. Aynı zamanda her ayın dörtüsüne de bakın, hayatınıza yeni biri girecek. Yeni biri girecek 4 vakitte veya sayı 4'e bağlı bir ilişki başlangıcı sayı 4'e bağlı. Sizin hayatınıza yeni biri girecek, düzgün biri. Artık düzgün biri girsin, değil mi? Artık düzgün bir insan sizin hayatınıza girsin. Böyle saçma sapan sizi üzmesin, aldatmasın, yani gözyaşı olmazsın, öyle söyleyeyim. Yani buradaki hayatınıza girecek belki çok böyle gözü alınmayacak bir insan değil. Ama bakın, güzelliğe bakmayalım. İçindeki huylarını önemli, insanın insan olması önemli. Burada da tam işte benim gördüğüm manzara bir insan hayatınıza girecek. Bakın, büyük harfli bir insan. Onun için çok beğendim. Mutluluklar dilerim. İyi akşamlar.